Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Yunus Emre Bulvarı'nda sıcak asfalt serimi yapıyor. Koronavirüs salgınına rağmen altyapı ve üst yapı çalışmalarında hız kesmeyen Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, kalıcı konutlar Yunus Emre Bulvarı'nı baştan aşağı yeniliyor. Geçici olarak trafiğe kapatılan bulvarda Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri asfalt serim çalışmalarına başladı. Belediye ekipleri iki şeride bölünen yolda sıcak asfalt serim çalışmalarını tüm hızıyla sürdürürken çalışmaların kısa sürede tamamlanmasıyla birlikte bulvar yenilenen haliyle hizmete açılacak.